Tek. Karşıya tek verecek. Ver şimdi. Çok iyi.
Hocam. Hocam hocam.
Evet, sadece ev söz ver.
Evet.
Aradığım kan ya, aradığım kan. Evet Mami, hoş geldin.
Olsun.
Heyecanlı mısın? İşte aradığım kan ya, aradığım kan.
Hepinize merhaba ben Mami. Bugün benim gözümden sevişti. Bugün reşitler vereceğim.
Yavaşla yavaş çember yapalım. Mami yakışmış ha.
Kayıtta mı? Aa, kayıtta.
Evet, benim çevreme büyük bir çember yapalım.
Kanka video mu çekiyor? Video var. Kayıtta.
Evet. Evet, muhabbet etme.
Rüya futbol oğlum bu. Rüya futbol. Aa.
Evet. Sence Mami yapabilecek mi?
Mami. Ben bilmiyorum ki o zorlanabilir.
Neden zorlanır?
Bilmiyorum.
Çünkü kamera kafasından büyük diye mi?
<laughs> O da olabilir.
<laughs> Oğlum, niye böyle diyorsun arkadaşına? <laughs>
Hocam kamerayı ben tutayım ya.
Haftaya da sende olsun, tamam mı? Hafta, haftaya sen takar mısın?
Ah.
Ha?
Tamam.
Söz ver.
Ses.
Tamam.
Arkadaşlar kanala, Umut abinin kanalına abone olmayı unutmayın.
Adam ne yapmayın?
Abone olmayı unutmayın.
Sence Mami yapabilecek mi?
Evet.
Nasıl yapabilecek?
Neden peki? Neyi?
Kamera takacak ya, iyi oynayacak mı sence?
Evet.
Netsin yani bu konuda, açıklama yapmayacaksın. <laughs> Evet, sadece evet.
Evet. Evet.
<laughs> Kanala abone olsunlar mı?
Evet. Ka- kanala abone olun.
Like?
Like da.
<laughs> Zorla like istiyorum. <laughs>
Video çekiyorsun.
Ben o sonra bakacağım, geliyorum gelmiyorum.
Kanka ne haber? Arkadaşlar like atmayı like atmayı unutmayın.
Arkadaş. Şaka şaka.
Abone olmayı unutmayın. Her şeyi yapın.
Salak yapın.
Mami nasılsın?
İyi.
İyi misin? Ben nasılım?
Altın.
İyi.
İyi mi? Sormuyor ya çocuk hala.
Nasılsın?
Çıktım ben buradan. E, attı pasını. Ayağımın içiyle verdim. Döndüm buraya. Buradaki verecek pasını. Buradakine verdim. Yaklaştık. Çabuk. E, a, nereye, nereye, nereye?
Öyle değil, öyle değil Mami. Oraya, oraya tek vereceksin.
Pas, pas, sadece pas.
Bravo Mami. Tek, karşıya tek verecek. Ver şimdi. Çok iyi.
Bravo. Evet.
Bir daha aynı şekilde. Yavaş. Çok iyi Mami.
Aferin.
Tek yapmaya çalış. Tek, tek. Tek yap şimdi. Tek, tek de. Evet. Üç kere dokundun topa. Tek bir kere dokunacaksın. Hadi bir kere. Bir kere vur. Direkt vur. Olsun olsun olsun. Bir daha dene, bir daha dene.
Sıkıntı yok Altay.
Topu düzeltme, topu düzeltme. Bir daha tek de. Hadi oğlum yapma bir tane.
Canlı. Biraz canlı.
<laughs> Beş kere dokundun ha. Ha, ha, yap şunu, vur. Vur savur gitsin. Nereye gitti önemli değil. Vur. Adamsın. Devam böyle. Bas, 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 bas. <laughs> Oğlum o kadar <laughs> o kadar hızlı değil lan. Bas. Bir daha, bir daha. Çok iyi. Bir daha. Çok iyi. Bir daha. Bir daha. Olsun olsun. Devam, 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 devam. Sen kötü atmadın, o tutamadı. Bravo, bravo, bravo.
Evet, Mami takımın kaptanı sensin.
Ben forvet.
Takımın mevkilerini belirle.
Hasan forveti. Adamsın sen adam. Sağ kanat. Sol. Sol.
Ben de
Defans. Defans. Deriz. Deriz.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum, abone olmayı unutmayın.
Allah.
Rüya futbolu Umut Hoca'yı da kırmayın.
E bak zaten. Tamam tamam gidin gidin.
Arkadaşlar arkadaşlar zaten bak parasız bir abone olun ya. Zaten biz bir milyon olmaya çalışıyoruz.
Git hadi hadi hadi.
So, hava çok soğuk değil mi?
Değil.
<laughs> Ben giderim. <laughs> Hava çok soğuk. Sen beni onayla.
Hocam ekonomi kötü, ekonomi yapacağım.
<laughs> Ne alaka oğlum, hava soğuk lan sadece.
Gel gel. Deniz. Gel gel Hasan. Hasan. Hasan.
Hasan.
Of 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 of. Koş gel. Koş koş. Topu. Gel Deniz. Sen ne Deniz? Gel. Şey yok şey yok. Orada şey yok ya. Gel gel gelin gelin.
Ya gelin.
Atla.
Ben alalım.
Sen de. Di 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 di.
Gelin. Ver Mami.
Ay! Bravo Mami. Oo. <laughs> Hocam nasıl sevinç? İkonik. <laughs>
Biraz, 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 biraz. Eyvah, Mami buraya geldi. Atma tekrar. Oğlum.
Ah, aman.
Bravo Mami, bravo.
Ver.
Evet, sakin sakin.
Gel gel. Gel buradan. Olmazsan ya. Gel gel.
Hasan! Hasan!
Bravo Mami.
Abi
Çok kötü pas.
Bravo Mami.
Çak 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 çak. Gel gel. Hocam bırak.
Sakin sakin sakin.
Gel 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 gelin. Hat-trick yaptı abi adam. Hocam ikinci asist.
<laughs> Hı?
Abi hat-trick yaptı. İkinci asist.
Bravo.
Bırak bırak. Ay. Gel gel gel. Gel.
Çıkmadı, çıkmadı.
Aa! Ne oldu? Nasıl oldu? Niye kaçırdın bunu? <laughs>
Hocam. Hocam hocam. Mami. Çıkın çıkın çıkın. Oğlum çıkın oğlum ya. Oğlum ya ne vurdu?
Sakin.
Hocam bir şey yok ya.
Penaltı. Aa! Aa! Bir dakika. Önce boş kale sonra penaltı karşısı. Ne düşünüyorsun? Ha, röportaj vermeyecek. <laughs>
Hocam hocam. Hocam ya. Oğlum ya. Ne oluyor? Bırak bırak bırak. Hocam hocam bir daha. Hocam bir daha. Hocam bir daha ya. Hocam. Hocam oğlum ya.
Hocam. <laughs> Hocam.
Oğlum dört sıfır öndeler.
<laughs>
Bilmiyor bilmiyor. Oğlum ya. Oğlum ya. Oğlum nasıl lan? Oğlum Hasan. Hasan. Bırak bırak bırak. Oğlum ya. Gel gel gel. Buradayım.
Hocam, hocam, hocam.
Gel bir daha gel bir daha. Hasan, Hasan, Hasan. Hasan. Hasan, Hasan. Oğlum ya. Hocam, hocam, hocam bir daha.
Gel Hasan. Hasan gel. Oğlum nereye atıyor Hasan? Gel Abdü. Hocam niye yapıyor ama? Mami adam. Mami vur. Bırak bırak. Oğlum bırak. Oğlum niye almıyorsun? Abdü Abdü Abdü.
Toparlanmamız lazım. Döner bu oyun.
Bırak bırak. Hayır ya.
Gel kulağını getir. Tamam mı?
Hocam sen...
Oğlum hayır hocam ya. Hayır öyle bir şey yok.
<laughs> Hocam ne yapıyorsun hocam? Hocam.
Sert oldu.
<laughs>
Ayağım kaydı. <laughs> Ayağım kaydı, ben atmadım.
Atamaz atamaz atamaz. Hasan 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 ya. Gel gel. Gel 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 gel.
Gel gel sakin.
Gel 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 gel. Oğlum gel. Oğlum ya. Oğlum ne oluyor? Oğlum ya.
Evet, solun solun solun. Kullanıyor. Evet. <laughs> Gel Selim.
Gel Celil.
Al topunu.
Celil nasıl vuracaksın?
Eline al topunu. Evet.
İlk önce bir röportaj ver. Nasıl vuracaksın?
Hocam Roberto Carlos gibi.
Oh my god. <laughs> Robert, Roberto Carlos gibi.
Çık dışarıya. Evet. Bir bir. Gel. Sağ. Bana bak. Bana bak.
Ya zırlama ya.
E, e, zırlama de, diyeceğine bir topu al şöyle eline bir koy. E, elle bir topu elinle.
Hocam ne?
Hisset, hisset. Hisset, o his gelsin, hadi hadi. Al, gol olacak.
Al şu topu eline. Evet koy şimdi.
Sev topu, sev. Arkadaşın o.
Evet koy yere şimdi.
<laughs>
Evet geç topu. Kullandın mı sen? iki bir öne geçme şansı.
Aa! İkinci kez kaçırdı hocam.
Biz kulağına bir şey söylememi ister misin? Ben söylemek istiyorum ama. Gel bak. Tamam mı? Hadi.
Aa.
Bir bir kaldı.
Ben doğru mu söyledim ya?
<laughs>
Haydi hocam, düdük bekliyoruz.
Nereye vuracaksın?
Düdük bekliyoruz.
Bilmiyorum.
Evet, kaleciye bas.
<laughs> Ne, vurunca mı karar vereceksin? Aa.
Kaçtı.
Demek ki neymiş? En kötü karar kararsızlıktan iyiymiş. Oo, Emin geliyor. doksancı Emin.
Bugün bugün
Hat-trick yaptı hocam bugün.
doksancı Emin.
Emin'in üç tane golü var. Hat-trick yaptı takım için.
doksana atar Emin.
Ben atamayacağını düşünüyorum.
Hadi çık çık çık.
Sol doksan.
Oyna. Kaleci satmış maçı, ben size söyleyeyim.
Gel Veysel.
<laughs> Gelci.
Evet.
Aferin oğlum be.
Evet, bak gol. Deniz. Geç yerine, sen işini yap.
Abdülhey herkesin yanına geliyorsun oğlum be.
Sen önce işini yap.
Oy sağlam.
Küfür eder gibi.
Evet, gel.
<laughs>
Sen efendi.
Mauro geliyor, gel Mauro.
O benziyor hocam Icardi'ye.
Veysel tamam mı, dediğimi yap. Gel.
Oy, tertemiz.
<laughs>
Oyna. Gol. Pog, o top gelişe Pogba bu, Pogba.
Gol! Aa!
Gol.
Bravo be Mami.
Gol! Yat yere birisi, yat yat.
Oğlum. Oğlum.
Üstüne zıplayacağız, yat yat.
Oğlum girişi sen.
Ne?
Ne?
Ne dedin?
Abone olmayı unutmayın.
Bravo.
Bize bana yemin etmemiş.
Arda.
Ee, arsada vereceğim demiştiniz, gelmedi.
<laughs> Oğlum herkes de...
Belki sonra takın lütfen ya.
Hı?
Hocam.
Şu an şarj yok ki.
Şarkı.
Haftaya haftaya.
Hocam. Kardeşim hadi.
Haftaya takacağım.